Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifim yeşil biberli omlet. Malzemelerim altı adet yeşil biber, üç adet yumurta, bir çay bardağı beyaz peynir veya kaşar rendesi, bir yemek kaşığı un, tuz, pul biber, karabiber. Malzemelerim bu kadar. Şimdi yapıma geçelim. İlk başta yeşil biberlerimizi çok da küçük olmayacak bir şekilde doğrayacağız. Biberlerimizi yıkamıştık önceden. Çok büyük olmayacak bir şekilde şöyle biberlerimizi doğruyoruz. Çok çekirdeği olmadığı için ben çekirdeklerini almıyorum. Tavamızı ocağa koyduk. Biraz sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağımızı biraz ısıtıyoruz. Sıvı yağımız ısındı. Biberleri ekliyorum. Birkaç dakika biberlerimizi biraz böyle pişireceğiz. Ara ara karıştırarak. Biberlerimiz kızarırken biz de yumurtalarımızı hazırlayalım. üç adet yumurtamızı kırıyoruz. Biraz tuz ekliyorum. Yumurtalarımızı biraz çırpıyoruz. Şimdi beyaz peynirimi ekliyorum. Bir yemek kaşığı un ekliyoruz. Çok dolu olmasın. Şimdi karabiber, biraz pul biber ekliyorum. Evet, şimdi tekrardan bu malzemelerimizi çırpacağız. Evet, biberlerimiz hafif kızardı. Şimdi onlara biraz tuz ekliyorum. Şöyle bir kere daha karıştırıyorum. Şimdi hazırladığım yumurtalı karışımdan üzerine döküyorum.
Şöyle bir sallıyoruz. Evet, yumurtamızı kırdık. Şimdi pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, yumurtamızın altı pişti. Şimdi çevireceğim. Bir tabak yardımıyla yumurtamızı çeviriyorum. Evet, bakın bu şekilde kızardı. Şimdi diğer tarafını da aynı şekilde kızartacağız. Tekrardan yağ koymanıza gerek yok. Zaten göründüğü gibi yağı var tavanın içinde. Şimdi tekrardan biberli yumurtamızı koydum. Bu tarafını da birazcık pişiriyoruz. Diğer yüzü de pişti. Altını kapatıyorum. Şimdi diğer tarafını da çeviriyorum. İki tarafını güzelce hafif pembeleşene kadar kızarttık biberli yumurtamızı. Bakın çok güzel gözüküyor. Kahvaltılarınızda yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Denersiniz, yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.